Evet, çok değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün Türkiye için tarihi bir gündü. Aylar süren çalışmalarımızın ardından yarının Türkiye'si için güçlendirilmiş parlamenter sistemi dün kamuoyu ile paylaştık. Ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türkiye'nin temel sorunlarını çözebilmek için ortak akıl ve dayanışmadan başka bir yol bulunmamaktadır. İşte bu yüzden bizler ortak akıl ve dayanışma içinde derin sorunlarımızı demokratik siyasetin alanını genişleterek çoğulculuk temelinde çözmeyi amaçlıyoruz. Milletimize bu karanlık günlerde umut olmayı hedefliyoruz. Değerli vatandaşlarımız, son dönemde yaşadığımız sayısız olay göstermiştir ki bir insanın tek başına karar merci olduğu bir siyasi sistem Türkiye'nin sorunlarını çözememektedir. Sorunları çözmek şöyle dursun, mevcut kuralsız, keyfi yönetim sorunları daha da derinleştirmekte, hatta her geçen gün yeni sorunların doğmasına sebep olmaktadır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında uygulanan sistemsizlik, halkımıza eşitsizlik, yasaklar, yolsuzluklar ve yoksulluktan başka bir şey getirmemiştir. Türkiye yakın tarihinde şahit olmadığı adaletsizlikleri son yıllarda yaşamaktadır. Hukuk devleti ayaklar altına alınmıştır. Anayasal devlet iddiasından artık bahsedilmesi imkansız hale gelmiştir. Mahkemeler talimatla çalışmaktadır. Masum insanlar bir kişinin keyfi uğruna yıllarca cezaevlerinde tutulmaktadır. Milletimiz her geçen gün fakirleşmekteyken öte yanda mutlu bir azınlık servetine servet katmaktadır. Gençlerimizin büyük bir çoğunluğu Türkiye'de mühendis veya avukat olmaktansa falanca ülkede garson olurum diyerek yurt dışına çıkmaya çalışmaktadır. Fakat birilerinin çocukları daha dün kurdukları şirketlerle milyonluk kamu ihaleleri alıyor ve garsonluk yapmak için olmasa da kumar oynamak için yurt dışına gidebiliyor.
Benzine eskiden kuruş kuruş zam gelirdi, artık lira lira zam geliyor. İktidar çay kaşığı ile veriyor, kepçe ile alıyor. Mafyalar ve onlarla ilişkisi olan siyasetçiler eskiden göstermelik de olsa ilişkilerini gizlerlerdi. Artık göğüslerini gere gere fotoğraf çekilip mafyayla ilişkilerini paylaşıyorlar. Ülkemiz öyle bir hale geldi ki sokak çeteleri nasıl olsa cezası yok, nasıl olsa arkamızda siyasetçi ağababalarımız var cesareti içerisinde gün ışığında talimatla gazeteci dövüyor. Hatta talimatla ve siyasi motivasyonla gazeteci öldürüldüğü iddiaları son günlerde ülkemizde çok büyük bir skandal olması gerekirken adeta haber olma değeri bile taşımıyor. Aziz milletimiz, Türkiye'nin bugün nasıl bir kötülükten diğer kötülüğe sürüklendiğine, demokrasi ve hukuk tanımaz bir yönetim anlayışıyla nasıl idare edildiğine hepiniz şahitsiniz. Demokrasinin ve hukukun olmadığı yerde iyi bir ekonominin olmasının mümkün olmadığını da her gün bizzat alışveriş yaparken yaşıyorsunuz. Bugün Türkiye'de her geçen gün daha da yoksullaşıyorsak bunun tek sebebi ülkeyi yöneten iktidar ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ambalajı ile sunulan kuralsız otoriter yönetimdir. Türkiye ancak demokratik bir düzende insan haklarına dayalı gerçek bir hukuk devleti olarak yönetilirse, kararlar istişare ile alınırsa işte o zaman müreffeh ve huzurlu bir ülke olabilir. Türkiye'nin tüm farklılıklarımızla beraber biz olmaktan Avrupa Konseyi standartları çerçevesinde temel hak ve özgürlüklerin güvence altına alınmasından başka bir yolu yoktur. Hedefimiz milletimizin rahat bir nefes almasını sağlamak ve refah düzeyini ivedilikle yükselterek sosyal adaleti tesis etmektir. İşte bu yüzden bizler yasama, yürütme ve yargı organları birbirini hem dengelediği hem denetlediği, tüm güçlerinin tek bir elde toplanmadığı, İşlerin istişare ile karara bağlandığı, sivil toplumun üzerinde hiçbir baskının olmadığı, basının özgür olduğu, her bir vatandaşımızın kendisini nasıl arzu ediyorsa o şekilde gerçekleştirdiği demokratik ve özgür bir Türkiye'yi hep birlikte kararlılıkla inşa etme azmi içerisindeyiz. Değerli vatandaşlarımız, güçlendirilmiş parlamenter sistem ile katılımcı, özgürlükçü ve çoğulcu demokrasinin gereklerine uygun, kuvvetler ayrılığı ilkesi ile etkin denge ve denetleme mekanizmalarına dayanan bir hükümet sistemi oluşturacağız. Bu amaçla öncelikle etkili ve katılımcı bir yasama organı öngörüyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin kalbi olan meclis işini yapacak, kanunlar meclise Beştepe'den, orada kapalı odalarından kimin hazırladığı belli olmayan mekanizmalardan gelmeyecek. Kanun çalışmalarına meclis hakim olacak. Yasama kültürü tekrar tesis edilecek. Meclis sağlıklı olarak görüşülmemiş ve hangi menfaate hizmet ettiği belli olmayan kanunları onaylama makamı olmayacak. Tüm kanun tekliflerinin doğrusu ve yanlışı özellikle komisyonlarda enine boyuna tartışılacak. Uzlaşma, ortak akıl kültürü içerisinde genel kurula kanunlar sevk edilecek. Siyasi partiler ve seçim kanunlarını demokratikleştireceğiz. Seçim barajını %3'e düşüreceğiz. Katılımcılığı esas alan yeni bir iç tüzük hazırlanacak. Meclis hükümeti denetleyecek. Bir şehirde günlerce elektrikler mi kesilmiş? O zaman Enerji Bakanı üzerine düşeni yapamıyorsa en azından siyasi etik gereği o makamı terk edecek.